Spoiler Avcısı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tüm zamanların en yüksek puanlı Kore dizileri hakkında konuşacağız. İlk dizimiz Kıyamet Hizmeti. Dizi fantastik ve romantik türlerin harmanlandığı, izleyicileri büyüleyen bir hikayeye sahip. Yaşam ve ölüm arasındaki ince çizgiyi sorgulayan, kalbinizi ısıtacak bir aşk hikayesini konu alıyor. Dizinin merkezinde kaderine meydan okuyan ve hayatını değiştirmeye kararlı olan Kunyok adında genç bir editör bulunuyor. Kunyok talihsiz bir şekilde ölümcül bir hastalığa yakalanır ve bu durum onun hayatını alt üst eder. Umutsuzca bir dilek diler ve bu dilek gizemli bir varlık olan Mank ile karşılaşmasına yol açar. Mank, insanların kaderini yönlendiren, felaketlere neden olan bir varlıktır. Kunyok'un dileği üzerine onunla bir anlaşma yapar ve hayatını kurtarmayı teklif eder. Ancak bu anlaşmanın bir bedeli vardır. Kunyok dünyadaki her şeyi yok etmeye kararlı olan Mank'a yardım etmelidir. Bu sıra dışı ikili birbirine karşı duydukları çekimle mücadele ederken aşkın ve kaderin gücünü keşfederler. Dizi izleyicilere hayatın değerini ve sevdiklerimize olan bağlılığımızı hatırlatan duygusal ve dokunaklı bir hikaye sunuyor. Dizinin büyülü atmosferi ve etkileyici oyunculukları sayesinde sevenlerin gönlünde de taht kurmuştur. İkinci dizimiz Goblin'i Öp. Dizi fantastik ve romantik türlerin eşsiz bir karışımı diyebiliriz. Dizi goblinlerin ve insanların dünyaları arasındaki sıra dışı bir aşk hikayesini anlatıyor. Dizinin merkezinde dört yüz yaşında bir goblin olan Sun bulunmaktadır. Sun, insan olma arzusuyla yanıp tutuşan bir goblin olarak bu amacına ulaşmak için bir dizi görevi tamamlamak zorundadır. Bu görevlerden en önemlisi tam on farklı insandan öpücük alarak onların duygularını deneyimlemektir. Bu süreçte Sun'un yolu içine kapanık ve yalnız bir üniversite öğrencisi olan Ban ile buluşur. İkili birbirine karşı duydukları çekime rağmen farklı dünyalara ait olduklarının bilincindedirler. Yine de Sun ve Ban aşkın ve insanlık hallerinin karmaşıklığını keşfederken birbirlerine yakınlaşmaya başlarlar. Dizi izleyicilere hem eğlenceli hem de dokunaklı anlar yaşatan büyülü bir hikaye sunuyor. Dizinin sürükleyici kurgusu ve başarılı oyunculukları sayesinde çok sevildi. Etkileyici aşk hikayesini siz de kaçırmayın. Üçüncü dizimiz Otel. Fantastik ve romantik bir hikayeyi konu alıyor. Bu benzersiz otelde yaşanan gizemli olaylar ve dokunaklı aşk hikayeleri izleyicilerin kalbini fethedecek. Dizideki otel, ölülerin ruhlarının geçici olarak konakladığı gizemli ve büyülü bir oteldir. Otelin sahibi Man, geçmişte işlediği bir suç nedeniyle bin yıldır bu otelde yaşamaktadır. Man zaman zaman huysuz ve kaprisli bir karaktere sahip olsa da oteldeki ruhların hikayesine duyarlıdır ve onlara yardım etmeye çalışır. Bir gün otel yöneticisi olarak görevlendirilen Chan ile tanışır. Chan başarılı bir yönetici olmasına rağmen bu gizemli otelde çalışmaya başladığında başına geleceklerden habersizdir. İkilinin yolları buluştuğunda Man ve Chan arasında beklenmedik bir aşk hikayesi başlar. Dizi otelde konaklayan ruhların hikayelerini ve Man ile Chan'ın aşkını anlatırken izleyicilere hem duygusal hem de eğlenceli anlar yaşatıyor. Dizi sürükleyici hikayesi ve güçlü oyunculuklarıyla Kore dizisi sevenlerin gönlünde de bir tat kuracaktır.
My I D is Gangnam B two.
Kang Mi lise ve ortaokul yıllarında lise arkadaşları tarafından zorbalığa uğrar. Bu nedenle yüzünün yeterli kadar güzel olmadığını düşünür ve lise biter bitmez estetik ameliyat olmaya karar verir. Bu ameliyatı o kadar gizli tutar ki sadece annesine haber verir. Babası kızının estetik sonrası yüzünü bile tanıyamaz. Üniversitenin ilk günü ortaokul günlerinden bildiği Kuyon ile tanışır. Birbirini lise yıllarında nadiren görmüş olan ikili üniversitede kimya bölümünde aynı sınıfta okumaktadırlar ve arkadaş olurlar. Kang Mi geçmişten gelen alışkanlıkları ve çekingenlikleriyle genel olarak herkesten uzak takılmaktadır ve samimiyet kurmak da istemez. Lisede yüz güzelliği standartları nedeniyle zorbalığa uğrarken üniversitede de üst sınıfların kötü davranışlarına maruz kalır. Otobüs durağında beklerken Mi'nin ayaklarıyla yaptığı dans hareketlerini gören Kuyong aklına lise yıllarındaki bir anısı gelir ve Mi'yi hatırlamasına vesile olur. Üniversitenin ilk gün etkinliklerinde sahnede sergilediği dans şovu ile izleyenleri etkilemiş ve sınıf arkadaşlarının Mi'ye yönelik düşünceleri de olumlu yönde değişmiştir.
iki bin on üç yılında yayınlanan Güney Kore yapımı bir televizyon dizisidir. Dizi, lise öğrencilerinin aşk ve arkadaşlık ilişkilerini konu alırken, aynı zamanda zengin ailelerin miras savaşını da ele alıyor. Dizinin başrol oyuncusu Kim Tan, Amerika'da yaşayan zengin bir iş adamının oğludur. Kendisi de zengin bir ailenin çocuğu olan Cha Eun Sang ile tanışır ve ona aşık olur. Ancak ailelerinin sosyal sınıf farklılıkları nedeniyle ilişkileri zorlu bir mücadeleye dönüşür. Dizide ayrıca Kim Tan'ın üvey kardeşi Choi Young-do'nun da aşk hayatı anlatılır. Choi Young-do, başlangıçta Kim Tan ile rekabet halindedir ancak daha sonra arkadaşları arasında yerini alır. Dizi, romantik sahneleri, lüks yaşam tarzı ve popüler oyuncuları ile geniş bir hayran kitlesine sahip oldu. Lee Min-ho, Park Shin-hye ve Kim Woo-bin gibi ünlü aktörlerin performansları beğeni topladı. The Heir, tüm dünyada büyük bir popülarite kazandı ve Güney Kore'de de büyük bir etki yarattı. Sosyal sınıf farklılıklarının yanı sıra, aile ve arkadaşlık ilişkilerini de ele alan dizi, genç izleyiciler için ilham verici bir hikaye.
Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous.